Huzuru hazirun, cemiyeti irfan, laindir, münafıktır, dinsizdir, kafirdir şeytan. Şeytanın lainliğine, dinsizliğine, münafıklığına, Rahman'ın birliğine eyvallah. Efendim, Raviyanı ahbar, nakilanı ashar bir güne rivayet ederler ki, vakti zamanında bir ülkede bir padişah ve tebası huzur içinde yaşar giderlermiş. Günlerden bir gün, vakitlerden bir vakit padişah bir miktar halsizlik hissetmiş. Devrin padişahı öksürse ayağa kalkıyor tebaa. Hemen hazık hekimler çağrılmışlar. Aman efendimiz sıkıntı içerisinde. Hele gelin bakın bakalım. Saray hekimleri, şehir hekimleri, civar ülke hekimleri bir bir kontrol etmişler. Ancak herhangi bir çare bulamamışlar hastalığına. Nihayet Yunan ülkesinden bir hekim getirtilmiş. Padişahı günlerce muayene etmiş hekim. Çeşitli deneyler yapmış. Kanına bakmış. Renginin gün be gün sarardığını takip etmiş. Tırnaklarına bakmış. Avuç içlerine bakmış. Ayak altlarına bakmış. Beden ısısını kontrol etmiş. Nihayet buldum demiş. Hazık Yunan hekimi hastalığı tespit etmiş, çaresini de bulmuştur. Toplanır vezir vüzera, hekim huzurda, padişah merakla beklemekte. Padişahım, sizin hastalığınızın derdini tespit ettim. Çaresini de buldum. Efendim, sizin hastalığınız öyle kolay kolay herhangi bir tiryakla iyileşecek bir hastalık değildir. Mamafi hastalığınızın devası da yok değildir. Efendim, falanca ayın falanca gününde, yıldız şu saatteyken, burçlar şöyleyken, şu böyleyken, bu böyleyken doğan bir çocuk bulacaksınız. Henüz 9 yaşını geçmemiş olacak. Bu çocuğun kanıyla yapacağım bir ilaç sizin hastalığınıza devadır. Ama çocuğun boynunu vurdurmanız gerek.
Padişah şöyle bir durur. Yani tende can, canda canan. Araştırın der. Efendim ülkeye fermanlar çıkartılır. Kim verir evladını? Hiç kimse vermez. Ancak ülkenin ta uç noktalarında fakr-ı zaruret içinde yaşayan, bir an bulduğunu bir sonraki an bulamayacak kadar fakir olan bir ailenin çocuğu Yunan hekiminin söylediği özelliklere uymaktadır. Ay, aile derdest edilir, toparlanır, getirilir, padişahın huzuruna çıkartılır. Padişah babayla konuşur. Bak ha, böyleyken böyle. Benim böyle bir derdim var. Hekimler dediler ki, şu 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 özelliklerde doğan bir çocuğun kanıyla yapacağımız ilaç senin derdine devadır. Senin evladın da bu özelliklere sahip, hem de sıbyan, 9 yaşını geçmemiş. Hazinemin anahtarlarını sana vereyim. Gir, dilediğince altın, zebercet, yakut, gümüş ne istiyorsan al. Saraylarımdan hangisini istiyorsan sana vereyim. Seni dünya nimetlerine boğayım. Oğlunu bana verir misin? Adam zaten fakirdir ve sıkıntı içerisindedir. <laughs> Aman efendim, siz nasıl emir buyurursanız. Buyurun, oğlum sizin olsun. Tabii bir sıbyanın katli için devrin alimlerinden de fetva almak gerekmektedir. Padişah başta büyük alim olmak üzere diğerlerini toplar, durumu onlara anlatır, onlardan da fetvayı alır. Efendim, nihayet çocuğun katledileceği gün gelir. Bütün hazırlıklar yapılır. Kafası kesilecek, bir kaba kanı alınacak. Hekim alınan o kandan ilaç yapacak ve ilaç padişaha içirilecek. Padişah da iyileşecek. Serencam budur. Çocuk idam sehpasına çıkartılır siyaset meydanında. Başını kütüğe yatırmak üzere cellat omuzundan tutup kütüğe doğru sürüklerken padişahın önünde çocuk kafasını şöyle bir kaldırır.
Etrafa bakar, tebessüm eder. Padişah meraklanır. Henüz 9 yaşında bir sıbyan. Niye gülüyor? Oyun mu zannediyor bunu? Görmüyor mu diye durdurur idamı. Getirin bakayım o çocuğu benim yanıma der. Çocuğu getirirler. Ölüme gidiyorsun be çocuk. Niye tebessüm ettin? Niye güldün? Semayı tarayarak, bizlere bakarak diye sorar merakla padişah. Hem padişah meraklanmıştır, hem de etrafındaki vüzera. Çocuk yine delici gözlerle padişahın yüzüne bakarak der ki, padişahım, bir evladın kahrını çekemeyecek kadar acziyet ve hakikat yoksunu annem ve babamın beni korumasını istemiştim. Bana merhamet etmediler. Devrin mahkemeleri, ilim adamları siyaset meydanında katlime ferman verdiler, adaletten uzaklaştılar. Sen ki ülke padişahısın, teb'ana karşı merhametli olman gerekirken sadece kendi sağlığını düşündüğün için benim katlime ferman verilmesine müsaade ettin. Ne yapayım? Allah'tan gayrı sığınacak melcem kalmadı, makamım kalmadı. O yüzden dedim ki kendi kendime, Ya Rabbi, adil olan sensin ve halimi görüyorsun. Senden başka yardımcım kalmadı. Sana sığınıyorum. Padişah büyük bir hayretle çocuğun söylediklerini dinler ve yaptığına pişman olur. Hemen çocuğu serbest bırakır, boynuna sarılır, af diler, gözyaşları içerisinde yaptığı hatanın büyüklüğünün farkına varır. Çocuğa büyük hediyeler bahşeder ve okutulması için emirler verir. Sonra da niye böyle yaptığını soran vezir vüzerasına, bir benim hayatım için bir sıbyanın hayatı öyle mi? Nasıl böyle bir şey yapabilirim ben? Allah'a nasıl hesap veririm? Allah bana bunu sormayacak mı? Der ve konuyu kapatır. Efendim, rivayet ederler ki bu karardan sonra padişah sıhhatine kavuşmuş, iyileşmiştir. İşte dünya malına tamah edenin, anne ve babasını kastederek söylüyorum, hali pür melali böyle. Adil olmayan, ilimden uzak, sadece menfaatleri için karar veren ilim adamının hali pür melali de ortada. Adil olan Allah Celle ve Azze'dir.
Tekrar görüşünceye kadar her şey gönlünüzce olsun efendim. Eyvallah.